Sultangazi Belediyesi tarafından Kültür ve Sanat Sezonu çerçevesinde Profesör Doktor Fuat Sezgin düzenlenen sempozyumla anıldı. Programa çok sayıda öğrenci de katıldı.
İslam tarihi, bilim ve teknoloji tarihi alanında çalışmalarıyla tanındı. Akademisyen yazar Profesör Doktor Fuat Sezgin düzenlenen sempozyumda anıldı. Sultangazi Belediyesi tarafından Kültür Sanat Sezonu çerçevesinde Profesör Doktor Fuat Sezgin için anma programı düzenlendi.
Bizler de kültür sanat sezonumuzu bir yıl boyunca Fuat Sezgin sezonuyla devam ettirdik. Çeşitli konserlerimiz, tiyatrolarımız, Fuat Sezgin Bilim Tarihi Müzesi'ne gezilerimiz ve panellerimizle, seminerlerimizle çok özel bir yılı hep beraber geçirmiş olduk.
Gerçekleştirilen sempozyuma Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Özgür Özkan Yavuz da katıldı.
Aslında Profesör Doktor Fuat Sezgin gibi önemli bir ismin başta Türkiye olmak üzere bütün Müslüman toplumlara yaptığı en büyük katkı bu toplumlara kazandırdığı özgüvendir.
Düzenlenen programa çok sayıda öğrenci de katıldı.
Buhari'nin kaynakları. Zamanımın tamamını.
Karadeniz